Programımıza annenizle babanız başvurdu.
Yine mi? Yani ben gerçekten ya onlarla görüşmek istemiyorum Ayşegül Hanım.
Aslında onlar da bunu tahmin etmedi değiller yani hani e, sizinle çok irtibat kurmak istemişler ama siz istememişsiniz.
Evet, çünkü beni para için arıyorlar. Yani onların hayatları para olmuş. Yoksulluktan e, artık geçimlerini sağlayamadıkları için sürekli benim peşime düşüyorlar. Ya biz onlarla ne kadar uzak olursak o kadar daha iyiyiz, inanın.
Peki bir, bir, bir şöyle bir baştan alalım. Onlardan da dinlediğim kadarıyla hani e, bu kısma geleceğiz illaki.
Hı hı.
Erken yaşta evlenmişsiniz.
Evet.
Kendi isteğinizle mi oldu bu?
Yani hem kendi isteğimle hem zorla, ben size en iyisi şöyle anlatayım.
Buyurun.
Beni on altı yaşımda evlendirdiler. Biz Atakan'la, yani eski kocamla daha önceden tanışıyorduk. Yani bir arkadaş ortamında tanışmıştık onunla. Böyle ufak ufak görüşmeye başladık. Çünkü ya tanıştığımız arkadaş ortamı benim on altı yaş doğum günümdü aslında. Hani size öyle söyleyeyim. Çünkü ben o doğum günü için o kadar heyecanlıydım ki ilk defa kafede arkadaşlarımla doğum günü kutlayacağım. Annemden, babamdan izin almışım. O kadar mutluyum ki size anlatamam. Ya bir sene para biriktirdim ben bu doğum günü için.
Ah canım.
Bir arkadaşımın uzaktan akrabasıydı Atakan. Biz orada tanıştık. Ufak ufak böyle okulu kırdım, onunla görüşmeye başladım. Böyle tam işte bana ailesinden, işte eski kız arkadaşından bahsediyordu. Sonra ben gittim bunu anneme anlattım. Daha doğrusu dertleştik. Annem de Atakan'ı e, çaya davet etmemi istedi. Ya ben önce açıkçası biraz korktum. Çünkü babam ne derdi? Babamın böyle bir şeye nasıl izin verirdi? Annem dedi ki ben babanla konuştum. Baban dedi Atakan'ı eve davet etmeni istiyor. Tamam, ben tabii çok heyecanlıyım. Atakan'ı eve davet ettim. Babam e, Atakan'ın ailesinin durumunu, işte ne iş yaptıklarını, bunları çok merak ederek sürekli sorular sormaya başladı. Ben tabii bu durumdan çok anlam veremedim. Hani Atakan'ı da tanımak istiyorlar ama e, maddi durumlarını soruyorlar. Meğerse e, Atakan'ın ailesinin durumunun iyi olduğunu Atakan'ın anlattıklarından anlamışlar. Atakan da tabii bunu anlamış ama kibarlığından beni de ezmemek için e, tamam demiş, ne olduysa anlatmış.
Ezmemek için.
Atakan Bey ne iş yapıyordu?
Ee, Atakan inşaatla uğraşıyordu. Ailesinin de kuyumcu dükkanları vardı.
Anladım.
Yani e, iki üç dükkanları vardı. Durumları, maddi durumları gayet.
Okulu bitirdikten sonra inşaat işiyle ilgilenmeye başladı yani.
Evet, evet.
Anladım.
Zaten Atakan yaşça benden büyüktü. Ben on altı yaşındaydım ama Atakan yirmi beşlerindeydi.
Hmm.
Evet ama ben onu ilk gördüğümde o kadar etkilendim ki hani şey yapamadım yani. Çünkü on altı yaşındayım, daha çocuğum, ilk defa biriyle bu kadar e, iyi bir sohbet ediyorum.
E, ama aileniz e, kafasına koymuş sanırım değil mi yani görür görmez. Bir de siz çok küçüksünüz. Belki de korkmuşlardır yani hani sizden e, nihayetinde yaşça büyük biri ama hani kızımızı kandırır mı başka bir şey olur mu?
Yok Ayşegül Hanım, hiç öyle bir şey değil.
Yok mu öyle bir şey?
Yok yani ben bunu...
Niye hakikaten böyle düşünüyorsunuz?
Ya ben bunları çok sonra öğrendim açıkçası. Yani annemlerin gerçek yüzünü, ne yaptıklarını.
Ne yaptılar?
Babasından, yani benim eski kayınpederimden e, babam görüşmeye gitmiş. Ve işte Atakan'ın benimle görüştüğünü, namusuna leke geldiğini, e, laf söz olduğunu söyleyerek e, başlık parası istemiş. Hemen evlendirmemiz lazım demiş. E, masrafları karşılamak için sizin tabii elinizi taşın altına koymanız lazım erkek tarafı olarak demiş. Ve sürekli bir para almış.
Para almış.
Evet.
Siz bunları ne zaman öğrendiniz?
Mal
Evlenmeye karar verdikten sonra mı? Evlendikten sonra mı?
ben e, aslında başta bunların hiçbirini bilmiyordum. Çünkü Atakan bir gün buluşalım dedi bana. Geldi bana evlenme teklif etti.
Hı.
Önce tabii çok heyecanlandım. Önce bir kabul ettim. Ama sonra daha lise son sınıftayım. Daha bir dönemim daha var benim okulu bitirmem için.
Okumak istiyordunuz.
Benim hayallerim vardı Ayşegül Hanım.
Peki anneyle babayla görüşmek ister misiniz şimdi?
Ya Ayşegül Hanım, ben buraya sizin telefonunuzu aldığım için geldim. Ben sizi kırmamak için geldim. Evet, yani benim bir annem babam var. Ben atsam atamam, satsam satamam. Ama ben onlarla görüşmek istemiyorum. Sadece onlara şunu söylemenizi rica ediyorum. Ben kardeşimin devamlı arkasında olacağım. Ben el, elim onun sırtında olacak. Evlense de, okumak istese de her şeyi onun adına her şeyi yapacağım. Ama ben ailemi görmek, onlarla konuşmak dahi istemiyorum. Çünkü onlar beni bir eşya gibi attılar zaten.
Estağfurullah. Ya ben inanın yani şu anda kardeşiniz buraya gelmiş olsaydı sizi bir araya getirmek için elimden geleni yapardım. Ama ben sizi anlıyorum. Sizi anlıyorum ve hani Hak da veriyorum. Bir şey söyleyemiyorum yani bu noktada. Size bırakıyorum gerçekten. Hani size bir süre vereyim isterseniz. Bir düşünmek ister misiniz? Şöyle bir bizim programımızın formatında var. otuz dakika bir süre versem. Bir düşünseniz. Yani eğer kesinlikle gelmek istemiyorum yan yana diyorsanız araç sizi size aldığı yere geri bırakacak.
Ayşegül Hanım, düşünsem de bir şey fark etmeyecek.
Ben yine de bu süreyi size tanımak istiyorum. Rica ediyorum.
Yani tamam tanıyın ama e, dediğim gibi çok bir şey fark etmeyecek benim için.
Tamam.
Çünkü ya gerçekten hani bana benim bu kadar hayatımı çalan, bu kadar gençliğimi elimden alan, beni bu durumda olmamı izin veren bir yer.
Yönlendirmeyen, doğru söylüyorsunuz. Tamam, vazgeçiyorum.
Ne olur beni yanlış anlamayın.
Yok, hayır, hiçbir şekilde yanlış anlamıyorum. Hatta sizi anlıyorum. Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum Ayşegül Hanım.
İnşallah bir gün resimlerinizi görme fırsatım olur.
İnşallah belki bir gün bir yerde karşılaşırız tekrardan.
İnşallah. Görüşmek üzere. Araç sizi bırakacak aldığı yere.
Tamamdır. Çok teşekkürler.
Tamam.
Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun. Gülistan Hanım, Mehmet Bey, vallahi bilerek ya da bilmeyerek çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. Çok güzel bir evlada sahipsiniz diyeyim ben. Son derece pozitif, son derece şeker bir kız. Azimli, güçlü. Ee, ama sizin bana söz etmediğiniz şeyler varmış tabii. Ee, kızınızı evlendirdiğiniz aileden mesela evlendirmeden evvel para almanız gibi. Para talep etmişsiniz, o parayı almışsınız ve daha sonra da bu talepleriniz sürmüş. Hatta kızınız şunu söyledi. E, en son dedi kardeşimle irtibat kurduktan sonra yaptığım bir tablo satıldı ve ciddi bir para aldım. Ailem bu yüzden peşimdedir benim dedi. Beni de şu anda kardeşimin evliliği için arıyorlardır diye düşünüyor. Ee, ama şunu da e, şunu da teyidini verdi. Ben kardeşimin her türlü arkasındayım. İster okusun, ister evlensin, ben kardeşime her türlü yardım edeceğim dedi. Bu anlamda sizin içiniz rahat olabilir ama kızınız size bir şans vermedi. Ne yazık ki gelmedi, geri döndü. Şunu söylemek istiyorum. Siz de ne yaşadığınızı, hakikaten evlatlarınıza da neler yaşattığınızı şöyle bir daha bir gözden geçirin bence. Bir de e, evlatlarınızı da sevememişsiniz sanki. Birbirinizi sevemediğiniz gibi öyle düşünüyorum. Sevin birbirinizi ya. Sevin, bu saatten sonra sevin bari. Kusura bakmayın.
Senin yüzünden. Sen gittin onun babasına görüşmeye. Sen mi para aldın ondan? Sen mi yaptın bunu?